Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Futbol iki bin yirmi dörtteki kadronuzdaki oyuncuları nasıl yüz ya da yüz üzerine yükseltebilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi ben böyle bir kadro kurdum. Bu kadro ben de ilk yükseltememiştim. Sonra anladım. Sonra anladım nasıl yükseltiliyor. Bugün sizlerle birlikte onu paylaşacağım. Şimdi Kadromuz, kadromuz böyle. Şimdi gelin, e, koleksiyon, kolektif gücünüz de düşük olabilir. Ama sorun, sorun yapmayın. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Tabii ki şöyle düzeltebiliriz. Mesela e, hemen gösteriyorum size. Mesela hemen kadrodan çıkın. Hemen değil. Kadrodan çıkalım şimdi. Kadrodan çıkıyoruz değil mi? Burada e, sözleşme var. Sözleşmeye giriyoruz. Sonra buradan menajer listesi var. Menajer listesine tıklıyoruz. Ve buradan bize takımlardaki teknik direktörlerini söylüyor, gösteriyor. Burada filtreye basıp kulüp takımlarına basıp Avrupa'dan mesela liglere girip mesela İngiltere Ligi'ne giriyorum. E, Liverpool'u seçiyorum. Sonra bit diye basıyorum. Sonra burada Liverpool'un teknik direktörü çıkıyor. Ama bunu böyle G P ile falan alabiliyorsunuz. Ya bunu yapabilirsiniz ya da bu menajer listesinden çıkıp şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi e, sözleşmeye tekrar giriyoruz. Buradan özel oyuncu listesi değil, yanındaki paketlere basıyoruz. Buradan mesela e, Barcelona'yı, sonra Bayern Münih, Manchester United, Manchester United, Milan, Inter ya da Arsenal'ın teknik direktörünü alabiliyorsunuz. Mesela atıyorum bende Barcelona var. Barcelona'yı aldık diyelim. Al, aldım ben şimdi, tamam mı? Aldım ben şimdi. Ya da sözleşmeden sözleşmeden tekrar menajer listesinden ee, burada Xavi'yi alalım dedim. Sonra sonra bakın şimdi ee, çıkıyoruz.
Oyun planına giriyoruz. Görüyorsunuz kadromuz yine aynı. Ama buradan teknik direktörün üstüne gelip taktiklerden menajer değiştir diyoruz. Burada benim menajerlerim var. İşte böyle. Okan Buruk, Solskjaer falan var. Buradan ben mesela sözleşmeden aldığım Xavi'yi koyuyorum. Bakın şimdi kadromuz doksan dokuz, yüz, yüz bir falan işte böyle oluyor. Ee, kolektif gücümüz de artıyor. Ama bunu istemiyorsanız Ronaldo'yu falan, Cruyff'u falan ya da takımınızdaki kim varsa onları daha çok yükseltmek istiyorsanız tekrar o Barcelona'yı aldığımız yerden size tabii Xavi yine geliyor. Ama bu sefer o Xavi'yi koyduğumuzda mesela bakın bu Xavi'yi, bu Barcelona'dan gelen Xavi'yi koyduğumuzda bakın şimdi izleyin. Koyuyoruz. Şimdi bakın kadromuz daha daha iyi oluyor. Ayrıca burada yedeklere girerseniz yedekleriniz de daha geni yükseltiliyor. Ee, işte böyle yapıyor. Böyle yükseltebiliyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bay bay.